Selamun aleyküm arkadaşlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Saç kavurma yapacağım. Şöyle bir yüz gram iç yağ. Önce bunu eriteceğim. Burada bir buçuk kilo kuzu eti küp küp doğradım. Çok küçük küçük. Önce bu erisin yağ. Şimdi bakın arkadaşlar. Güzelce yağ eridi. Şimdi bunları kenara aldım. Onları çıkaracağım. İçine katmayacağım. Şu eti yağına. Şu yağın içerisine kuzu etini alıyorum. Bunları ayırdım kenara bakın.
Anne şey vermedi.
Şöyle bir yemek kaşığı kadar da tuz serptim sulansın diye. Bir yemek kaşığından da az serptim. Biraz sulansın. Tekrar biraz daha tuz atacağım. Suyunu verdi bakın. Bu suyunu çekene kadar pişecek. Kendi buharıyla şöyle kapağını örteceğim. Yumuşacık pişsin, açacağım, suyunu çeksin. Şöyle bir kaşık da tereyağı. Zaten suyunu çekti. Çıtır çıtır kavruluyor arkadaşlar. Biraz da tereyağıyla kavrulsun. Bir tane kuru soğan, üç diş de sarımsak, yedi tane yeşil ince biber, iki tane kapya biber. Bayağı kavruldu arkadaşlar. Şimdi şöyle domatesini de, iki tane de domates.
Şöyle bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı karabiber, yarım tatlı kaşığı da kimyon. Saç kavurmam tamam arkadaşlar. Çocuklar biraz geç gelecek. Hiç ellemeyeceğim. Böyle tavada duracak sacda. Beğendiyseniz kanalımda kalabilirsiniz. Destek verirseniz Allah hepinizden razı olsun. Şöyle suyuna bandırarak çocuklar geldiği zaman. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere.